Hepinize merhaba arkadaşlar. En son Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün evimizi güçlendirecektik dediğim gibi ama şu an dışarıya çıkamıyorum. Arkadaşlar aşırı çok zombi var. Birkaç tanesini öldürdüm. İçinden eşyalar çıktı. Sırf eşya gelsin diye öldürdüm zaten ama çok problemli. Şöyle takalım. Ee, arkadaşlar sabah olana kadar burada kalacağım. O yüzden maden kasacağız bugün. Yani oyuna başlar başlamaz şu an maden kasmamız lazım. Evet, şuradan ilerleyeceğim. Bayağı derine ineceğim. Demir çıkana kadar devam. Tam gaz devam arkadaşlar. Şuraya koyalım. Arkadaşlar ee, bir önceki bölüm şu an yayında. Eğer o bölüme saat öğlen on ikiye kadar en az yüz görüntülenme gelirse beşinci bölümü de bugün çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle madenden bayağı ineceğim demir çıkana kadar. Evet, buradan demir çıkacak gibi hissediyorum çünkü kum var. Pardon, kum diyorum, toprak. Çok özür dilerim. O yüzden bu toprakların hepsini kıracağım. Çünkü buradan çıkıyor arkadaşlar, eminim. Ee, benim kendi oynadığım dünyamda çok çıkmıştı arkadaşlar demir toprak sayesinde. Toprağın yanlarında çok oluyor arkadaşlar demir. Gelecek gibi duruyor. Arkadaşlar hissediyorum demir buralarda bir yerde. Ne yaptık ya biz? Demir çok yakın gibi duruyor arkadaşlar. İnşallah gerçekten de öyledir. Arkadaşlar arkadan garip sesler geliyor. Dışarıdan geliyor. Siz ona aldanmayın. Duymazdan gelin yani. Biraz saçma sesler geliyor. Biraz düz ilerlemek istiyorum. Aa evet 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 evet. Kömürümüzü bulduk. Buradan bence demir de çıkacak gibi geliyor. Çünkü kömür çıkan yerden demir de çıkar bence. Yani bence bu bölümde demir buluruz arkadaşlar ya. Sizce demir bulur muyuz?
Oo, çok güzel. Çok güzel. Çok iyi oldu arkadaşlar. Bayağı kömür çıktı. Işığımızı koyalım. Bakalım. O hala demir var. Pardon, kömür var. Devam ediyorum buradan. Ya biraz da demir çıksa çok güzel olur da işte demir çıkmıyor arkadaşlar. İneceğim biraz. Arkadaşlar bir dakika. Yanımızda odunumuz var. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Hemen bir crafting table yapacağım ki odunumuz bitti neredeyse. Evet. beş tane, tamam. beş tane tahtamız var. Çok iyi. Yapamıyorum. Tamam. Şöyle. Ee, yapabilir miyiz? Bakalım. Evet. Yapmaya çalıştığım şey şu arkadaşlar. bir, iki, üç. Buradan böyle zıplasa yetişir. Aynen. Şöyle biraz daha ineceğim. Şuraya koyacağım. Yetişmiyor. Böyle yetişiyor. Tamam. Şöyle yapsak. Buradan da devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, bayağı iyi oldu. Yoksa çok saat uğraşacaktım gerçekten. Buraya inene kadar bayağı zaman geçecekti. Arkadaşlar kontrol de etmek istiyorum. Ara sıra gidip aşağıya. Bir şey bulduk galiba, bu ne? Bu şeyden bulduk arkadaşlar. Evet, kömür. Arkadaşlar sizce buradan demir çıkar mı? Çok yakınım gibi geldi bana, demir çıkacak gibi geldi. Bakalım. Yani bu da iyi, yani bu da çok iyi bence. Bir sürü kömürümüz oldu gerçekten de. Bu kadar beklemezdim ben. Çok teşekkürler Minecraft. Devam edelim, devam edelim. Ben buradan kazmaya devam edeceğim. Bir şeyler çıkacak gibi geldi bana. Bakalım. Arkadaşlar sanki çıkacak gibi geliyor harbiden de. Bakalım bakalım. Yani çok fazla sadece kömür çıktı. Bence bu belirti olabilir. Arkadaşlar videoya başlayalı beş buçuk dakika oldu. Hala bir tane demir görmedik ya. Buradan devam ediyorum. İnşallah ilk demirimizi bulursak dışarıya çıkacağım arkadaşlar. Akşam da olsa şimdi dışarıya çıkacağım ilk demirimizi bulduğum anda. Şöyle. Bayağı kazdım çünkü siz de biliyorsunuz arkadaşlar, çok uzun sürüyor.
Yani şu an yani milyon tane taş toplamış olabilirim. Çıkmadı arkadaşlar. Bir tane demir çıksın yeter yani, bir tane. Bir tane demir çıksın yeter. Direkt çıkacağız. Çünkü bu bölümde benim yapacak başka şeyler de var arkadaşlar. Ee, ben bu bölümde evi geliştiririm sanıyordum. Gece olduğu için dışarıya bile çıkamadık. Ya şimdi şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Buradan pes etsem. O kırıldı. Ya şimdi buradan pes etsem çıkarsa çok üzüleceğim. Demir çıkarsa gittiğim anda. O yüzden kasıyorum arkadaşlar. Bir dakika, bir şeyler bulmaya başladım gibi geldi bana. Neyse arkadaşlar, tamam, gidiyoruz. Çıkmayacak gibi geldi çünkü bana. Artık bence daha fazla zor. Bu ne ya? Ne oluyor arkadaşlar? Aynen şu kömürlerimizi alalım. Aynen öyle. Bakalım aşağıda eşyalar var. Tamam. Çıkalım. Ee, gidelim şöyle. Arkadaşlar maden çok derin oldu. Bir de çıkması var. Arkadaşlar e, ben çıkıyorum. Videoyu durduruyorum. Çıkınca görüşürüz. Arkadaşlar çıktım. Evet, sabah olmuş. Acıktığım için çürük et yedim. Olanlar oldu. Hemen gidelim. Arkadaşlar direkt eve gider gitmez yapacağım şey yemek yemek değil tabii ki de. Şunun bir süresine bakalım önce. Tamam. Bunun süresi var. Eve gider gitmez evin etrafını duvar sereceğim. Evet evet bu kadar iyi. Hemen et, evin etrafına duvar sereceğim. Güçlendireceğiz ev arkadaşlar basbaya. Hop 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 hop. Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar direkt başlayalım diyorum ben. Şöyle. Şuradan arada bir blokluk mesafe olsun. Şöyle başlayalım. Arkadaşlar duvarı zombiler girmesin diye yapıyorum. Şöyle tavanla aynı değerde olsa yeterli benim için. Çünkü arkadaşlar zombi giriyor. Ben de taşı kırmakta zorlanacakları bildiğim için. Şimdi ben buraya bitki de yetiştirmeye başlayacağım arkadaşlar. Baştan söyleyeyim.
Şöyle. Bitmiş. Hemen devam edelim. Arkadaşlar ben duvarı komple serip geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda duvarı bitirdim. Ee, gördüğünüz gibi bayağı büyük duvar ördüm ben buraya. Arkadaşlar şuranın neden bu taraflardan daha büyük olduğunu söyleyeyim. Arkadaşlar şurada dağ var aynı hizada. Ben de o yüzden onu yükseltmek istedim. Çünkü dağın tepesinden oraya geçiş yapabilirler diye düşündüm zombilerin. O yüzden onu yükselttim arkadaşlar. Şöyle dışarıdan bakalım istiyorsanız. Çok güzel oldu arkadaşlar gerçekten de. Şimdi gören diyecek ki herhalde bunun evi bu diyecek. Kötü bir ev diyecek. Ama içerisi güzel. Gayet hem de gayet güzel. Evet arkadaşlar göstereyim. Bakın yine yine küçük oldu. Yani göstereyim bakın. Yani buradan her türlü geçerler de. Evet, acıktığımızdan dolayı öleceğiz galiba. Şuradan hemen koyunu avlayalım. Aa, yavru, yavrusu varmış ya. Çok kötü oldu. Özür dilerim. Küçük yavrucuk. Arkadaşlar harbiden üzüldüm ya. Yavrusu varmış. Neyse konumuza dönelim. Arkadaşlar dediğim gibi burayı ben bu kadar yükseltebildim. Bir tane daha koyun var. Ee, çünkü dağın tepesi dediğim gibi çok sıkıntılı. Hatta biraz daha yükseltmek istiyorum şöyle. Oo, atlayabilsem. Evet. Hiç önemli değil nasıl sıralı koyacağım. Yani zombi girmesin yeterli benim için. Bitti. Bu kadar. Neyse en azından daha güzel oldu. Bence buradan direkt atlasa ölür çünkü zombi. Ben bile ölürüm buradan. Bir dakika, ben zombi miyim? Değilim. Neyse. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evimiz, bu bölümde evimizin etrafına duvar ördük. Ve çok sayıda kömür bulduk. Arkadaşlar bayağı geliştik. Bu bölüm buraya kadar olsun. Eğer beşinci bölümün gelmesini istiyorsanız öğlen on ikiye kadar en az yüz izlenme gelmeli arkadaşlar. Ee, dediğim gibi buraya kadar olsun. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bay bay.